...kendisinin tespit edilmesine karşı da... ...çok sinsiz. Mesela yüz kontrolü... ...mükemmeldir münafıkta. Surat kontrolü diyor ya... ...Peygamberimiz. Yüzüne... ...hakimiyeti, gözüne hakimiyeti. Mesela... ...hırsızlık yapar farz edelim ama... ...sezdirmez. Asla anlayamazsın... ...yüzündeki sakin ifade eder. Mesela haysiyetsizlik yapar... ...ama yüzünde hiçbir alamet bulamaz. Vardır böyle mağazalarda hırsızlık yapan... ...tipler olur. Mesela yakalanıyor buyurun beyefendinin ne istemiştiniz falan diyor. <laughs> Efendim diyor abi, bir şey almışsınız herhalde falan diyor. Nasıl konuşuyorsunuz siz falan böyle diyor, falan diyor. Üstünden çıkıyor yine ağırsızlık yapıyor ki, onu siz koymuştursun oraya diyor. Yani münafık da böyle çok cazgır, haysiyetsiz ve çok ahlaksızdır. Sürekli oyun peşindedir. Ama yani yakalanmamak için her türlü tedbir alır münafık. Yani bunu bilmek lazım. Münafığın yakalanması çok zor olduğunu hem İmam Rabbani anlatıyor, hem Bediüzzaman anlatıyor, hem Abdülkadir Geylani hem hadislerde var. Yani çok güçlü bir tespiti. Hatta peygamber diyor ki Cenab-ı Allah senin onları o konuşmalarını anlayabilirsin. Ama ben istersen diyor Allah. Hain bakışlarından da anlayabilirsin diyor. Ama yine ben istersen. Yani kolay mesele değildir. Nübüvvet dürbünüyle diyor anlaşılabilir diyor. Bak diyor ki Cenab-ı Bakara Suresi 14'te iman edenlerle karşılaştıkları zaman iman ettiklerler derler. Yani çok normal bir Müslüman görüntüsü veriyor. Çok sakin olur münafık. Hiç sezdirmedi. Yani acayip soğukkanlıdır. Yani şeytani bir soğukkanlılığa sahiptir. Yani mesela bir mümin kendini gizlemeye çalışsa yine telaşlanır. Heyecanlanır. Kafir de heyecanlanır. Ama münafık heyecanlanmaz. Yani çok soğukkanlıdır. Yani casus ruhu onda çok güçlüdür. Allah onların gizlice söyleşmelerin çoğunda hayır yok diyor anlamı. Gizlice. Evet. Yani hep pislik çünkü. Çok nadir usulen dinleyen çoğunda değil onun için. Mesela bazen usulen mesela dinden, İslam'dan bahsedebilir kısaca. Karanlıklarda senin söylediğin tersini kurarlar diyor. Bak tam tersini. Evet. Evet. Mesela yanında diyor ki tamam ben çok dikkat ederim. Çok özenli olurum. E, duyan da hakikaten bir titizlik yapacak, bir şeyler de. Ama ertesi akşam mesela bakarsın hainliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Munafık soğuk kanlılığından dolayı anlaşılamaz. Mesela kafir anlaşılıyor. Kafir heyecanlanır. Yani sezilir kafir. Yani. Mümin de mesela bir şey oluyor heyecanlanır. Ama munafıkta e, hani odun gibi diyor ya akıl almaz duygusuzdur hayvan gibi olduğu için yani onun korkusu, heyecanı falan hiçbir şey belli olmaz. Mask bir yüz vardı ve tam tipik bir manyaktır. Yani akıl hastasıdır münafık. asla sezdirmez ve o halinden dolayı da kendine güvenir. Yani sezdirmemek, hissettirmemek gücü olduğu için onu bir üstünlük olarak görür münafık. Yani diğer insanlarla kıyaslar. Yani bak herkes anlaşılıyor. Ama ben mesela asla anlaşılmıyorum. Konuşurken kendini çok ustaca bir Müslüman gibi gösterebilir. Munafık Hasta ise gerçek munafık'tan bahsediyorum ben. Ama bazen müminlerde de munafık alamet olur, adam vazgeçer. Ama munafık asla vazgeçmez. Yani geceleri, gündüzleri oyun oynamaktan asla vazgeçmez. Yaptıklarını sezince Adnan Bey, bu sefer biz ıslah edicileriz derler diyor Yüce işte münafıkın e, savunması hazırdır. Mesela yakaladığında da münafıkane hani bir şey. Ya Müslüman Müslüm, mesela hiç olmayacak bir şey Müslümanların bilgisini vermek. Ya ne var der bu herkesin bildiği bir bilgi. Ben adama ya normal bağlantı kurmak için bu belgeyi verdim. Bir şey yok ki bundalar. Buna benzer. Yani her yaptığı ahlaksızlığın seri olarak cevabını kafasını hazırlar münafık. Her yaptığı pisliğin onun için yakalanamaz. Ya Müslüman baş edemez onu ancak işte nübüvvet dürbünüyle tespit edilmiyor, Mesela alimler anlatırken dehşetli bir mahluktan bahseder gibi bahsediyorlar. Çok ama her hareketi Allah tarafından yaratılır. Fakat Müslümanın tabii çok dikkatini çeker. Dikkatini açar munafık. Çünkü e, Müslüman munafıkla uğraşırken şeytanla uğraşmış oluyor. Munafı yendi de şeytanı yenmiş olur. Aslımıza göre düşündüklerimi düşündüğümüz zaman, aslımıza göre, münafığın tam bir teknoloji uzmanı olduğunu düşünebiliriz. Yani ha haber göndermede usta olduğunu, gizli haber ve kendisinin de yakalanmasına karşı da çok şeytani planlar yaptığını düşünebiliriz. Çünkü münafığın en çekindiği şey yakalanmaktır. Yakalanmaya karşı bak soğukkanlılığını kullanır, çirkefliğini kullanır ağlamasını kullanır. Hadislere göre bunu anlıyoruz. Dil bazlığını kullanır. Ama aslımıza göre düşündüğümüzde yine ayrı bir yönüyle teknolojik imkanları çok iyi kullanacağını anlıyoruz. Yani mesela yakalanmamak münafığın en hayati yönü. Bak şeytan dedi işte münafık yani. Onlara sağlarından, sollarından sokulacağım diyor. Her yönde. Amaç ne? istihbarattır, Milli toplamı. Siz münafıkların korkak olduğunu söylemiştiniz. O yüzden müminlerden ve küfürden gelebilecek her türlü şeyden dolayı tedbir alıyorlar korunmak amaçlı.